Berat Yeliz'le Bir Güneş Gibi Parla programından herkese merhabalar. Bugün çok değerli bir konuğum var. Uzman klinik psikolog Osman İlhan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Osman Beyciğim, biraz kendinizden bahsederseniz.
Tabii. Ee, ben uzman klinik psikolog e, Osman İlhan. Ee, yaklaşık sekiz senedir e, psikoloji alanında hizmet veriyorum.
Hı hı.
E, psikoterapi, e, psikoloji eğitimleri, e, okullarda ve çeşitli derneklerde seminerler veriyorum.
Hı hı.
E, travmatik e, kişilerle özellikle uzmanlaştım, orada çalışıyorum. Bununla ilgili de zaten bir e, kitap çalışmam da var.
Evet.
E, bu şekilde çalışmalarıma devam ediyorum.
Ee, tabii ki bir eğitim süreci var ama özellikle klinik, travmatik konularla ilgilendiğiniz için sizi buraya yönelten bir durum oldu mu?
Evet.
Ne oldu da böyle bir tercih yaptınız?
Ee, aslında her genç psikoloğun ilk vakaları çocuk ve ergenler oluyor. Yaş itibariyle bu insanlarla çalışmak daha kolay.
Hı hı.
Ee, bu insanlarla e, tabiri caizse bir abi kardeş ilişkisi yaşayabildiğiniz için, onlarda bir e, yaş olarak ağır bir otorite hissettirmediğiniz için uyumlarınız, uyumlanmanız çok kolay oluyor.
Hı hı.
E, bu çocuklarda özellikle çocukluk yaşantılarında, geçmişlerinde bir travmanın etkisini çokça gördüm.
Evet.
Yani sonra yetişkinlerle çalışmaya başladığım dönemde dahi yetişkinlerin illaki bir travmaları e, olduğunu gördüm ve bu yetişkinlik dönemine çeşitli psikolojik sorunlarla kendini gösteriyor.
Çünkü o çocuk büyümüyor, değil mi?
Büyümüyor.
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 Yaşınız kaç olursa olsun o çocuk, yani ben de enerji F T'siyle ilgilendiğim için isterseniz elli yaşına gelin, isterse altmış yaşına gelin, dönüp bazen e, hani birileri bize merhamet eder, şefkat gösterir ya, aslında onu biraz dönüp o çocuğa gösterir isek belki biraz düzelmesini sağlarız.
Evet. Evet. Evet.
Tabii siz bu konularda uzman olduğunuz için. Şu an sosyal medya, e, bütün aile içinde herkes telefonlarla uğraşıyor, çocuklar odalara kapanıyor.
Evet.
Ee, ne yapmalıyız bir e, aile reisleri, ebeveynler olarak ne yapmak lazım?
Hocam bu konu çok önemli. Ee, Buna değinmenize gerçekten sevindim. Çünkü e, artık sosyal yaşantımız bundan elli sene önceye göre e, kapalı, korunaklı, denetimli yapısından biraz daha dışa açılan bir yapıya dönüştü.
Evet.
Nasıl? Özellikle sosyal medya artık telefonlara sığdığından beri çocuklar annesiyle babasıyla televizyon izlerken bile e, çok geniş bir dünyaya açılabiliyorlar.
Değil mi?
Şimdi bu çok geniş dünyaya açılmanın iki yönü oluyor. Bir, öğretici yanları, kazanımları var, evet. Ancak çocuk için daha çok yıkıcı yönleri oluyor.
Çocuk kendisini var varlığını hissettirecek güvenli aile ortamından bir anda bilgi karmaşasının, ideolojik karmaşanın, e, sağlıksız bilgilerin olduğu bir mecraya, okyanusa atlıyor.
Evet.
Ve burada kendini koruyamıyor, kafası karışıyor. Ben onlara şey diyorum, kafası karışık ergenler diyorum.
<chuckles> Güzel, doğru.
<laughs> Evet, kafası karışık ergenler.
Doğru. Çünkü kafaları karışıyor hakikaten. Yani evet, bir ev, ailenin içindeler f- e, ama farklı bir dünyanın içine giriyorlar. Hangisi doğru?
Evet.
Ee, özenti başka, siz daha iyi bilirsiniz yani nelerle karşılaştığınızı ama e, mutlaka e, kafa karışıklığı oluyor. Ben de katılıyorum size.
Evet. Ee, özellikle çocuk ve ergen kimlik arayışı içinde olduğu için bu dönemin bir özelliği, yani merakçı, keşifçi bir dönem o dönem.
Hı hı.
Ee, bu sosyal medyanın derin bilgi e, okyanusuna daldığında bir anda çocuk diyor ki acaba ben şu mu olsam, acaba ben bu mu olayım? Ee, ne olacağını bilemiyor ama karşısında kimlik olarak geliştirebileceği bir sürü şey var.
Evet.
Mesela diyor ki ben kendimi hangi kimlikte mutlu hissederim? Eskiden tek örnek, tek örnek olarak rol alacağı yer aileydi. Annesinin babasının yaşantısı, sosyal hayatın ona verdiği donelerdi. Ancak şimdi sosyal medya ona tüm dünyanın sosyal hayatını veriyor.
Evet, tabii ki bir sürü aile görüyor.
Evet.
Ee,